Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhaba. Nasılsınız?
İyiyiz.
<laughs> İyiyiz ya, yerim ben seni ya. Arkadaşlar bugün Şimal'le video çekeceğiz. Ne çekeceğiz aşkım?
Makyaj videosu.
Makyaj videosu. Bak.
Anneme makyaj yapacağız.
<laughs> Şimal bana makyaj yapacak. Allah'ım çok heyecanlıyız. Değil mi aşkım? Çok.
Evet.
Arkadaşlar başlıyoruz şimdi.
Arkadaşlar. Evet. Şunu
Şimal bana makyaj yapacak.
makyaj yapacağım.
Şevval sen de gelsene yanımıza. <laughs> Şevval sen Şimal'i yönlendir.
Şimdi. Evet.
Bak beni maymuna çevirmeyin ha, tamam mı?
Çevireceğiz. Şimdi Şimal.
Şimal'i yönlendirsen.
Ama bence ilk olarak fondötenden başlayalım.
Hayır, ben başlayacağım.
Tamam.
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Şöyle, şöyle, şuralı, şuralı, şuraya, şuraya.
<laughs>
Şöyle, şuraya, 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 şuraya.
Hayır. Güzel yap ama güzel yap. Çirkin yapma.
Dur ben de o sırada şunu sileceğim.
Çirkin yapma. Allah'ım beni ne hale çeviriyorlar ya Rabbim.
Aslan aslan.
<laughs> Ya Rabbim beni ne hale çeviriyorlar.
Ya Rabbim beni ne yapıyorlar?
<laughs> Gel bir öpücük ver hele.
Hayır, öpmedim, yanındaki bulaşır.
<laughs> Neden? Neden? Neden öpücük ver ya bir tane ya.
Yok.
Şimdi bunu neyle yedireceğiz? Bununla.
Ya ben yedim.
Onunla olur mu?
Bilmem oluyor mu?
Bilmem.
Anne bak bunun içinde hem anlık var hem de bunu yediriyorum ya her yerim pespembe olacak.
Ya öf ya.
Al sen yap.
Tuana güzel oluyor. <laughs> Ne yapıyorlar?
İyi gidiyor.
Keşke bir ayna alsaydık görürdük.
İyi.
İyi mi gidiyor?
Yani iyi.
Yani diyor.
Ben de şunu yapacağım. Şimdi ben şu alnını da yap.
<laughs> Ya. Ya.
Tam oldu.
Tamam.
Şimdi Şimal sen şunu aç.
<laughs> İkisi de iki yerden.
Şunu aç aşkım.
Tamam.
Sırayla sırayla.
Ben şunu çekeceğim.
<laughs>
<laughs> Şöyle bir şey yapacağım.
Ya düzgün makyaj. Şevval dün kendine yaptığını mı yapıyorsun?
Hayır. Gel. <laughs> Allah'ım çok komik.
Bu.
Anne burnuna bulaştı, ne yaptın?
<laughs>
Açsana gözünü anne.
Tatlım gözünü elemem lazım.
Tatlı. <laughs>
Şöyle.
Allah'ım Allah'ım ne yapıyorsunuz ya?
Ya anne.
Gerçekten çok merak ediyorum.
Ben de şunu.
Dur far sürecek. Bekle bekle farını Şimal sürsün.
Tamam ben de diğer gözüne şey yapacağım.
Hadi farını sür aşkım. Far sür anneciğim bana. Bak orada güzel renkler de var. Öbür tarafta.
Onlardan da süreceğim. Yok.
Hayır hayır yıkama gel. Annem o yıkanmaz.
Şimal sarı sürüyorum ben.
Ben. Kahve.
Şimal onu nereye sür biliyor musun aşkım?
Bir şey söyleyeceğim. Şu gözümün altında sürdüğün kalem var ya Şevval.
Hı hı.
Ben hala ondayım ama çok gıcık oldum ona ha.
Yo güzel.
Hadi anneciğim sür. Ne sürüyorsun şimdi? Gözüme?
Bunda.
Hangisinden? Kahverengi mi sürüyorsun?
Ne oldu? Bu ne?
Tamam hadi üstünüze değdirmeyin. Şimdi nasıl oldu? Tuana nasıl oldu? <laughs>
Kapat lan gözünü sizi. Seni mahvedecek.
Anne dur.
Şey var, güzel olmadı mı?
Vallahi güzel oldu dur.
Çık bakayım şuradan.
Far bitti mi? He?
<laughs> Ay çok komik duruyor.
Şimal güzel oldu mu annem? Olmadıysa sen sür.
Şimal.
Bırak Şimal sürsün. Hadi sen de sür annem. Güzel olmadı değil mi onunki?
Bir şey diyeceğim. Bence dudağını şöyle bir kaplama yapalım.
Sus. Sür anne.
Hizalayalım mı dudağını anne?
Hadi sür aşkım.
Şimdi pinterlim. Eli testi.
<laughs> Şuraya sürmedin sanki.
Dur dur ben bunu şimdi dudağını kalıplayacağım.
Nasıl kalıp? O kalıp değil o.
Belli. <laughs>
Hayır ya ben onu istemiyorum.
Tamam dur gel gel şunu şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Gel anne bir dur sen.
Beynini bunu yapacak kadının.
Şöyle yapacağım.
Tuana ne yaptılar? <laughs> Gerçekten ne yaptılar söylesene. <laughs> Çok merak ediyorum.
Yedir.
<laughs> Ya ne yaptılar?
<laughs> Tuana arkada gülmekten ki.
Çocuk.
<laughs> Ağzıma girdi.
Tamam yeter yeter aşkım yeter. Şimdi birazdan boğulacak.
Kadın boğulacak, hastaneye gittik.
Ne süreceksiniz şimdi?
Şimdi ben parlatıcı gloss süreceğim.
Millete güle mi vereceksin pisler?
Kat kat ruj süreceğim sana anne. <laughs> Anne çok berbat.
Önce bundan sürelim mi?
Tamam sür aşkım. <laughs> Ondan da sür bir tane.
Tamam yeterli.
Dişime sürüyorum.
Yeterli. Diğerlerinin şimdi şeye gidecek.
<laughs> Tamam
Safla.
Kapa.
başka? Bitti mi?
Kapağını. Yo bitmedi.
Şimal güzel oldun mu?
Şimal dur dur, bir fikrim var benim.
Oldun mu aşkım güzel?
Olmadın.
Bir fikrim var.
Gerçekten mi? Çok mu kötü yaptınız? Çok mu kötü oldu?
Anne.
Çok mu kötü oldu?
Gel gel. Gel.
Gerçekten Tuana öyle bir gülüyorsun ki.
Anne bir gel. Anne bir dur. Anne bir gözüne böyle düzgünce tut.
<laughs>
Gülme. Bekle anne. Gözünün altını şu an şey yapıyorum sana.
Çık bakalım şuradan.
Ha, o siyah yerim beyazlatıyor.
Kapatıyor.
Ha, kapatıyor. Oldu mu?
Yok olmadı. Bekle anne.
Anlık anlık diyor ya Şimal. Anlık sürmedin anlık.
Anlık.
Evet.
Ya onun olmayacak. Bence en iyisi bunu sürelim.
<laughs> Ya.
Kapatsın. <laughs> Kapatsın yani.
Bak bir şey söyleyeceğim. Gerçekten maymun gibi mi ettin beni?
Yok ki bence çok.
Şimal dur, önümde durma.
Anne vallahi güzel oldun ha.
<laughs> Ya ikilisi iki yerden. Ya gözümü çıkaracaksınız, durun. Şimal gözümü çıkardın Şimal. Ne sürdün annem?
Anne gözünü kapa şimdi.
<laughs> Ya iğrenç ya. Tuana bir şeye benzedin mi? He?
Bir şeye benzedi şempanze.
<laughs>
Bence maymuna benzedim.
Bence çok iyi oldu yani.
Maymun tıraş oldum.
Bitti mi şimdi?
Hatta bir tane daha kaldı. Kapa gözlerini. Kapa gözlerini, sana bir sürprizim var. Bekle anne.
Bitti mi?
Hayır bitmedi.
Kuaförcü ablacığım, sen şundan sürdün mü bu arada?
Gel dur anne. Bir tane de şöyle bir. Anne bunu ne yapıyorum biliyor musun?
Bak o siyah kalemi sürmeseydin annem oraya ya.
Hayır anne bak bu dışına şey yapıyorum anne ben.
Ne?
Çerçeve. Aynen çerçeve yapıyorum şu anda dışına.
<laughs> Ya mikropsunuz ya.
Şimdi elime sürme aşkım.
Aa Şimal ne sürüyorsun annem? Ya anlıma manlıma her yerime sürdü ya. Şimal ne sürüyorsun?
Dur. Bir dakika anne ya.
Aşkım yapma dur, Şimal ablanın kafasına dökme onu. Ya bir durun bir durun bir durun. <laughs> Şimal yeter aşkım yeter. Allık sür hadi, onu bırak allık sür. <laughs> Ya bak <laughs> bitti mi?
Tamam bitti bitti. Evet.
Gerçekten bitti mi Tuana? Nasıl oldum?
Şimdi bitti aşkım bitti. Nasıl oldu?
Nasıl oldum annem? Güzel oldu mu?
Tamam onu da yedir bitti. Onu da yedir bitti.
Güzel oldu mu aşkım? He? Olmadı mı? Gel bir öpücük verelim.
Mükemmel oldu bence.
Öpücük ver ya. Öpücük ver ya.
Hayır.
Hadi ya.
Şimdi çok güzel oldu. Tamam gel aynaya baksın şimdi. Gel. Bitti arkadaşlar.
Gerçekten güzel olmadı mı?
Bitti, kapatalım.
Arkadaşlar nasıl oldu? Yorumlara yazın, bekliyoruz. Şimal nasıl oldu annem? Gel bakayım.
Öpe.
Ayna yok mu? Ayna getirin de bakayım hele ya.
Bence bakma.
Bakmayayım mı? Gerçekten mi? O kadar mı kötü?
Yani çok...
Bakalım mı?
Arkadaşlar aynaya baksın mı?
Bakayım mı aynaya?
Bak.
He?
Yani bence çok da güzel olacak, hatta diyecek ki oha bu ne?
Gerçekten çok mu beğeneceğim? <laughs> İnanmıyorum. <laughs> Bu ne şey var.
Ben o ben. Bak evet orada da var.
Şuraya da.
Hatta burnumda da var.
Ya inanmıyorum ya. Bu ne? <laughs>
Kameraya bak kameraya.
Ay çok kötü. Ben size makyaj yapın dedim. Arkadaşlar beni çevir diye dua baktım şunların ya.
Anne sakalın çıkmış.
Makyaj mı bu şimdi? Makyaj mı şimdi bu? Kediye mi benzettiniz beni? Neye benzettiniz?
Yo bak şu bıyık.
<laughs> Bıyık değil. Allah'ım ya Rabbim. Ama ruj güzel olmuş ha. He?
Evet.
Olmamış mı? Üst üste karıştırınca güzel mi olmuş ne? Şimdi bunu kim temizleyecek?
Sen.
Ya ne kadar gıcıksınız ya. Arkadaşlar güzel olmuş mu? Yakışmış mı? <laughs> Yazın yorumlara bekliyoruz. <laughs> Ben yüzümü temizlemeye gidiyorum. Şimal gel buraya.
Evet arkadaşlar. Bugün kızıma böyle <laughs> model.
<laughs>
Tamam. Bakın arkadaşlar annemin yüzü yani muhteşem oldu. Yani benim bir şaheserim, bunu müzeye götürseniz gerçekten çok beğeni alır. Evet böyle oldu. Bence mükemmel oldu annemin makyajı. Nasıl? Siz ne düşünüyorsunuz bu makyaj hakkında?
Bunu açar mısın?
Yorumlara yazın.
Makyajım nasıl oldu? Bir şey demiyorsun ama. He?
Mükemmel oldu.
Mükemmel oldu. Bir öpücük ver o zaman.
Hayır.
Hadi, <laughs> hadi bir kere öpeyim ya.
Hayır ya.
Bir kere öpeyim, bir kere.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam, öptürmüyor. Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Şurada.